Büyüye, fala, sihire, medyuma para vermeyin. Gönül vermeyin. Kardeşler, merak bile etmeyin. Bir gün Hazreti Ömer'in elinde tahrif edilmiş Tevrat'ı okurken görünce peygamber, ya Ömer bırak onu, benim getirdiğim sana yeter diyor peygamberimiz. Bazen gençler geliyorlar, soruyorlar, hocam ne okuyayım? Diyorum ki Kur'an okuyun. Niye? Eğer kalbine süzgeci koyarsan kardeşler, vallahi altına pislik geçirmez. Süzgeciniz Kur'an olsun. Öyle güzel bir süzgeciniz olsun ki, okuduğunuz her şey kurşun bir levhaya nasıl çarpıp geri geliyorsa, çelik yeleğinizi giyin. Kur'an yeleğinizi giyin. Ne okursanız okuyun, ne duyarsanız duyun, ne dinlerseniz dinleyin. Sözün en güzelini tasdikliyorsa tasdikleyin. Her seminerimde, her sunumumda, her danışmanlık hizmeti verdiğimde, evimde, sokakta, her yerde şunu söylüyorum. Eğer bir hata yapıyorsam da beni düzeltmiyorsanız size yazık olsun. Yok eğer ben sizi batıla davet ediyorsam bana yazık olsun. Allah için birbirimize destek verelim. Amaç kandırmak değil. Amaç hava atmak değil. Amaç çokluk değil. Amaç galebe çalmak değil kardeşler. Amaç kazanmak. Vallahi bugün burada bir aradaysak ben Rabbimin şahit olmasını, sizlerin benim imanıma şahit olmanızı, benim de sizin imanınıza şahit olmayı ve sonra Allah'ın huzuruna toplanıp Ya Rabbi biz o gün 50 kişiydik demek istiyorum. Rabbim hayrımızı kabul etsin inşallah. Hakikaten eğer niyetimizde bir sapma olursa kardeşler, vallahi yaptığımız her şey boşa gider.